Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Doktor Tuğberk Çitilci kardeşimle beraber pazar günü yine karşınızdayız. Tuğberk'cim sen de hoş geldin.
Sami abi hoş bulduk. Sağlıklar diliyorum.
Yine her zamanki gibi pozitif olmaya çalışıyoruz ama dünya maalesef Tuğberk pozitif değil. Tabii bu negatif ortamdan da maalesef savaşta olan ülkelerin borsaları bile bu kadar etkilenmezken Türkiye borsasının bu kadar etkilenmesi zaten başlı başına bir konu.
Maalesef.
Yani bakıyorsunuz Rusya borsasına bizden daha iyi.
Kesinlikle.
İsrail savaş yapıyor. Oradaki borsalar bile bizden daha iyi. Ama şimdi küresel kriz tabii neden iyi? Çünkü biz çok kırılgan bir ekonomiye sahibiz. O yüzden bizim borsamız bundan çok fazla etkileniyor. Yine senin söylediğin gibi CDS'e takılıp kalıyoruz. Şimdi İran'la İsrail arasında bir savaş riski. Evet, bu risk var. Muhtemelen bu risk benim aldığım istihbaratla da İran'ın petrol rafinerilerinin vurulmayacağı yönünde.
Var.
Çünkü Amerika seçimleri öncesinde böyle bir rafinerilere saldırının dünya petrol arzını azaltacağı için petrol fiyatlarının artması ve sen de çok iyi biliyorsun Amerika'da insanlar enflasyon deyince bunu iki şekilde anlıyor. Bir, uçak biletleri artıyor mu artmıyor mu ona bakıyor. İkincisi de arabasını böyle benzinliğe geldiğinde pompaya para yattığında dın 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 dönüyor ya, o böyle çok döndü mü oraya çok yazdı mı diyor ki enflasyon var bu ülkede.
Evet.
Yani bu iş petrol rafinerilerinin vurulması Amerika'da ciddi anlamda tepki yaratır, petrol fiyatlarını artırır.
Kesinlikle.
Amerika bunu istemez. Nükleer santrallerin vurulması, evet İran'ın nükleer santralleri var ama yerin altında, bunu da İsrail tespit edemiyor. Bunu Amerika'nın teknolojisiyle ancak yapabilir. O yüzden Biden hükümetinin bir askeri yetkilisi bugün İsrail Genelkurmayı'nda böyle tetikte bekliyor. Ancak yukarıdaki tesisler vurulabilir. Ama bana göre kesinlikle İsrail devrim muhafızlarının olduğu askeri bölgeleri vuracak. Bunun için de Amerika'dan kalkan yakıt ikmal uçakları yolda muhtemelen İsrail'e geldi. 2000 kilometre arada mesafe var. Bu mesafede havada yakıt ikmali yapılarak İsrail'e bir gövde gösterisi yapacak. İsrail İran'a bir gövde gösterisi yapacak. Tabii İran buna karşılık verecek. İstenen İran'ın bu savaşın içine çekilmesi ve İran'da bir kaos yaratılması. Ama bak sevgili dostlar, bir tarafta 90 milyonluk bir İran'dan bahsediyoruz. Bir taraftan da 9 milyonluk bir İsrail'den bahsediyoruz. Yani 9 milyon kişinin yaşadığı İsrail böyle büyük bir coğrafyaya hakim olabilecek bir insan gücüne de sahip değil. Şimdi bunu biraz mantıklı düşünmek, mantıklı bakmak lazım. Ama bir kara harekatı zaten beklemiyorum. Ama havada böyle bir uçaklar inecek, kalkacak. Tabii ki bundan dünya piyasaları, altın fiyatları ve tabii ki biz bundan nasıl etkileneceğiz? Biraz çok konuştum ama hani bu bilgileri sizle paylaşmak istedim. Şimdi Tuğberk Hocam bunları tek tek size yansımalarını bize anlatacak. Ne dersin Tuğberk'cim?
Şimdi Sami abi sen güzelce özetledin. Ben biraz daha farklı bir açıdan bakmak istiyorum. Şimdi borsadaki hareket hani genel ambalaj olarak söylenecek şey likiditasyonu oldukça bol, hiçbir şart altında kapanmayan ve istenilen kademede en dipte de 8. 9. tabanda da çıkılabilecek bir likiditasyona sahip Borsa İstanbul tarafı. Fakat hem bireyseller tarafında hem kurumsallar tarafında maliyetler oldukça yüksek olduğundan dolayı bazen sistemi de şöyle düşünmek gerekiyor. Şu anda biz sert, sıkı bir para politikası uyguluyoruz. İşte bu yüksek faiz. Şimdi burada yüksek faiz ortamı olmadığı dönemlerde para nereye gidiyor? Ya kripto varlıklara gidiyor ya kurda yılbaşından beri işte 40'ı geçecek, 50'yi geçecek, 60 geçecek, hani biraz tırnak içinde çok ekstrem seviyelerden dolayı o kur hassasiyetine bağlı olarak da kura gitme unsuru olacak. Şimdi özellikle kuradan hareketi engelleyen unsur neydi? Yüksek faiz. İşte geçen hafta herkese telefonlar geliyordu bankadan. İşte minimum 50 ile 52 arasında mevduat faizi öneriliyordu ki para miktarı da yüksek olduğu zaman da bu 1-1,5 puanlık bir pazarlık imkanı veriyordu. Şimdi TL'si olanı banka faiziyle beraber sistem içinde kilitliyorsun. İkinci olarak da borsadaki olan belli sınırlı bir kesime hitap eden parayı da sistem içinde nasıl hep sürekli bir beklenti içinde tutup işte not artışı geliyor, işte Amerika ile arada ilişkiler kötüye gitmiyor ama ilave negatif bir unsur çıkmıyor. Bir de buna sosyal medya hatayla beraber işte şu hisse yukarı yönlü sert gidecek diye o özellikle yastık altı, kripto varlıklara kayacak olan sermayeyi de sistem içinde kilitledin mi? Kilitledin. Bu maliyetleri zarar kes, yani kol kes yapıp göze alınamayacağından dolayı hani yıl sonuna kadar 10.000 üzeri veyahut da 12.000'deki maliyetler ki bazı endeks seviyesine göre hisse senetleri özellikle küçük ölçekli hisse senetlerinde daha vahim durumda maliyetler var. Hani bunu yıl sonuna kadar kol kesip atıp da başka varlığa geçme unsuru olmayacak. Dolayısıyla sistem içinde de bu tıkandı. Bu fiyatlardan evet belki yeni girişler olacak ama faiz bu kadar cazip olduğundan dolayı yeni giriş yok. Hep dediğim gibi borsadaki bir an önce enflasyon muhasebesinden kurtulmamız gerekiyor. İki, Borsa İstanbul'da büyüme unsuru yok. Reel sektörde özellikle reel sektörü yansıtan imalat sanayi, PMI başta olmak üzere bu verilere baktığımız zaman da Merkez Bankası'nın faiz indirimine gitmesi gerekiyor. Bunun hane halkına yansımalarıyla beraber. Ben o tarafta hala Ekim ayında faiz indirimi beklemeye devam ediyorum. Olmasa bile yıl sonuna kadar gelecek. Evet, geride bıraktığımız hafta 2.97 enflasyon verisiyle beraber birçok yabancı kurum özellikle bunu Ocak, Şubat 2025 dönemine attı ama o kurumsallar dikkat edersek hani ülke sağlığı veyahut da reel sektör sağlığı için değil, Ne demişlerdi Cuma günü de? Aşırı değerli TL Türkiye ekonomisine zarar veriyor. Onlar tamamen reel faiz üzerine odaklanmış unsurlarda bulunuyor. Onun için bu raporlarla bu yönlendirmeleri çok normal. Bir de üzerine Amerikan ekonomisi kültürünü okuyup sadece faiz arttır, faiz indir temeliyle iktisadi görüş paylaşıldığı zaman da bu kısır döngüden hiçbir şekilde çıkılamıyor. Dolayısıyla hani Borsa İstanbul'da enflasyon muhasebesinden kurtulmadığı sürece, büyüme tekrar devreye girmediği zamanda ve hep söylediğim şekilde CDS, hani bazen yorumlarda geliyor CDS işte 300 iken, 500 iken ya da 600 iken borsa daha yüksek seviye ama orada bir hikaye satın alındı. Bizim CDS'imiz 850'li seviyelerden aşağı yönlü gelmeye başladı. Orada zaten endeks 4300'den önce 8600 sonra da 11500 tepesini yaparak zaten endekste bu kadar muazzam bir kar vardı. Banka, holding, endeks 30'da çarpı 5x çarpı 6x'lerde olan hisse senetleri o zaten ayrıştı. Şimdi geçmiş dönemi değil de gelecek dönemde bizim CDS 250 aşağısı çekecek unsur ne? Bu olmadığı sürece Borsa İstanbul tarafında çok ekstrem bir hareket beklememek lazım. Evet, bu hafta için özellikle bu sert düşüşlerden sonra teknik taraftan dolayı taktik anlamında banka hisse senetlerine bir ilgi olabilir. %3 ile %5 arasında taktiksel anlamda bankacılık taraflarına bakılabilir. İlk etapta 9300, daha sonra 9550 seviyesi ama bizim CDS tarafında herhangi aşağı yönlü bir hareket yok. Bu ülkenin direkt finansal röntgenidir. Bu para politikası, maliye politikası, ilave olarak da hukuk sistemi, yabancının gözüyle bakılan bütün unsurların bir yansıması. Hani bir hikaye bulunacak isteniyorsa bu işte endeks çok düştü. İşte dolar bazında, TL bazında ki sen hep bunu tartışıyoruz. Dolar mı bakılsın, TL mi bakılsın? Evet, bu sert düşüşten sonra iki hareket vardı. Ya dolar Türk lirası yukarı yönlü gidecek, hisseler fiyatları ucuzlayacak veyahut da TL bazında sert satış gelecek, TL bazında ucuzlayacak. Şimdi bu oldu. Son söylediğim TL bazında ucuzladı. Ama bu bir yatırım hikayesi oluşturmak için etkin bir unsur değil. İşte sürekli sosyal medyada FK çarpanına göre iskonto %60 ile %70 arasında gelişmekte olan ülkelerle kıyaslanıyor. Ama artık bu bir %50'li seviyelerde doğal iskontoya geçti. Yani onu sormak lazım. O iskonto neden sürekli olarak devam ediyor? Böyle bir iskonto görülüyorsa arbitraj yapanlar bu FK iskontosuna ya da piyasa değeri defter değeri çarpanına gelindiği zaman da girer alır, endeksi yeni zirveye taşır. Biz şu anda kısa bir döngüdeyiz. 10.000'in üzeri yeni maliyet yapılıyor. İşte 8.850, Cuma günü %2.37'lik sert yukarı yönlü hareket. Ama hala bu kısır döngüden çıkabilmiş durumda değiliz. Onun için hani borsada 14.000 hedef potansiyelinin oluşması için ben CDS'in 200 ile 225 bölgesine çekecek hangi unsur olacaksa bunları takip etmek gerekiyor ve her yayında da bunu ısrarla anlatmaya da devam edeceğim. Bu sadece merkez faiz arttırdı, faiz indirdi, işte not artışı geldi, gelmedi vesaire unsurlarıyla da olmuyor. Asıl Türkiye'nin özellikle bu borsa başarısındaki ayrışma CDS'i 250'nin aşağısına çekecek unsurda olabilir. Şu da olabilir. Hani Rusya-Ukrayna savaşı var, Orta Doğu karışıklığı var. Burada CDS nasıl geri gelsin? Ama bunlar olmadan önce de bizim CDS gelmiyordu. FED tarafında aşırı iyimserlik, petrol fiyatlarında aşırı iyimserlik, Çin'in enflasyon tarafına verdiği o durma etkileri, birçok faktör, Amerikan endekslerinde yukarı yönlü hareketler olurken bütün bunlar olmuyordu. Dolayısıyla hani borsa tarafında bu mantıkla bakmak gerekiyor. Ama bu hafta için ben taktiksel anlamda TL bazındaki sert düşüşlerden dolayı yabancıların tekrar bir taktik anlamında girişte banka hisse senetlerinin ön planda olmasını beklerdim Sami abi.
Bu arada ben de mesela orta ve uzun vade yatırımcı kardeşlerimiz için ekrana bakmayın arkadaşlar. Bu birkaç hafta ekrana bakmayın. Kapatın ekranlarınızı, hayatınıza bakın. Zaten yabancılar bu anlamda düşük olan Tuğberk'in de söylediği gibi banka hisselerinden başlayacaklar. Zaten alım için de çok uygun bir zaman. Ama bu arada yani tuttuğunuz hisse senedi, ortak olduğunuz şirket hakikaten kötüyse bu dönemde de değişim için iyi bir zaman. Yani fırsat varken hisse senedinizi başka bir şirket, BIST 30 şirketlerinden biriyle değişim de yapabilirsiniz. Zaten ilk 30 şirket içindeyseniz de unutun arkadaşlar hissenizi. Bırakın kalsın öyle. Bir süre sonra zaten yükselişe geçecek. Buna emin olun. Bunu söylüyorum ama kısa vadeciler için böyle bir şey söyleyemiyoruz. Ne dersin?
Sami abi kesinlikle hani zaten bu noktada 4300'den endeks hareketlerinden o biner puan gittiği zaman da zaten bireysel yatırımcı buna inanmıyordu. Hep küçük ölçekli hisse senetlerinde bulunuyordu. Şimdi bu noktadan sonra da endeksin kaderini çizecek olanlar yine kurumsal yatırımcılar olacak. Onların istediği de şu: merkez sıkı para politikasına devam etsin. Faizi indirmediği süre kadar devam etsin. O kadar uzasın. Reel faiz tarafında biz alabileceğimiz maksimum faydayı alalım. Ondan sonrasına bakarız diyorlar. Yani bundan sonraki hareketi de onlar şekillendirecekler. Hani bir önceki zirvemiz olan 11.500 üzerine veyahut da o seviyeye gidişi de yine kurumsal yatırımcılar yapacak. Hani biraz onların gözünden bakmak lazım. Ama onlar da hani FK'ya göre iskonto şu seviyeye geldi veyahut da holdinglerin genel iskontosu %20, %30'da işte holding iskontosu çok arttı. Hadi hemen girelim, faiz indirimi geliyor, GEO'lar patlayacak, beyaz eşya patlayacak, tüketici odaklı hisseler patlayacak ama bu bakış açısıyla çok fazla olmuyorlar. Çünkü bu adamların maliyetlerinin 4300'den geldiğini, bazı pozisyon tutmalar olduğunu, sadece VİOP pozisyonlarına da çıplak olarak bakılmaması gerektiği, birçok bu hani izleyen, şey yapan ICM traderlar varsa yani onlar da bunu çok iyi biliyorlar. Karşı bacak işlemleri var bunların özellikle opsiyon taraflarında. Hani o tarafa da çok dikkatli olmakta fayda var. Ama şunu da söyleyeyim sana abi, 1870'lerden beri alıp baktığın zaman da al tut stratejisini, yani hep bir tartışma vardır. Aktif yatırım stratejisi mi, pasif yatırım stratejisi midir? Bunu teknik analiz anlamında pasif yatırım stratejisini, yani al tut <clears throat> stratejisini yenebilecek indikatör, sistem, backtest vesaire filan yok. Bununla yapılmış binlerce çalışma var. Dolayısıyla bu pozisyonda biraz al tut indikatör veyahut da osilatörler tarafına göre daha etkin bir sonuç veriyor. Ama tabii bu yurt dışındaki likiditenin veyahut da homojenitenin daha fazla olduğu endeksler için yapılmış çalışmalar. Bizde her tahtanın belli bir şekilde tırnak içinde bir sahiplik etkisi olduğundan dolayı zaten teknik analizinde vesairenin de temel analiz unsurlarının da bu kadar etkin çalışmamasının nedeni buradan kaynaklanıyor. Ama tabii ki de teknikten de vazgeçmiyoruz, temel analizden de vazgeçmiyoruz. Ama işte o kurumsalları bakış açısından bakmayı, yani sizin ne düşündüğünüz değil, karşı tarafın ne düşündüğünü tahmin edebilme sanatını ne kadar etkin kullanıyorsunuz, kullanmıyorsunuz. Bunlar da zaten kar veyahut da zarar olarak da yansımış oluyor Sami abi.
Evet, peki yatırımcılarımıza aslında ne söylersin son olarak? Dediğim gibi yabancılara şu anda çok fazla ümit bağlamamak lazım. Yani yabancılar gelecek diye beklemek lazım.
Kesinlikle.
Zaten 8 milyondan 7 milyonlara düştü. Biz bize alıyoruz. Piyasada zaten para yok ve çok fazla insan mağdur olmuş vaziyette bekliyor. Çünkü yüksekten de girdiler hisselere. Şimdi beklemekten başka da bir çare kalmıyor bence şu anda.
Yani şu anda o zarara biraz adaptasyon gerekiyor. Hani bu hafta Fed'in toplantı tutanakları var. Perşembe'de Amerika'da enflasyon var. Hani bakalım belki enflasyonla beraber özellikle çekirdek ve manşet tarafında işte yıllıkta 2.30 bekleniyor. Çekirdek yıllıkta herhangi bir gerileme beklemiyor ama aylıkta 0.3'ten 0.2'ye bir düşüş var. Orada biraz enflasyon yumuşadığı zaman da Kasım'da Fed'den 50 baz puanlık bir faiz indirimi gelir. Biraz dolar endeksini aşağı çeker. Euro doları yukarı attırır. Buna bağlı olarak da bizdeki ihracatçı şirketlerde işte Ford Otomotiv, Tofaş, Arçelik başta olmak üzere onlar da o veriye bağlı taktiksel anlamda %2 ile 4 arasında bir hareket olabilir. Bankalar teknik anlamda taktiksel olarak ön planda bulunabilir. Ama çarşamba günü FED toplantı tutanakları, perşembe günü de Amerika'daki enflasyon verisine kadar işi biraz sakin, bekle gör politikası olacak. Ama bütün bunlarda veri iyi de gelse, özellikle istihdam tarafındaki verilere bağlı olarak Amerika'da bir resesyon tartışması yok. Yumuşak iniş de öyle çok beklendiği gibi yumuşak da değil. Dolayısıyla biraz daha Amerikan hisse senetlerine bakıp hani S&P'de de ilk etapta 6000 seviyesini takip etmek veyahut da Amerikan hisse senetleri tarafına yoğunlaşmak da farklı bir strateji olabilir derim Sami abi.
Peki altında son olarak ne söylersin? Ons altında bu tabii ki küresel risk altını pompalıyor yukarıya doğru hareketine.
Kesin.
Ama gevşeme gördük. Bu gevşeme aslında alım fırsatı ama altında ne olur son olarak?
Neden gevşedik? Tarım dışı çok iyi geldi. 254 bin geldi. Kasım'da 50 baz puanlık faiz indirimi ihtimali zayıfladı. Dolar endeksi o yüksek çift hanelere gelmedi. 101,5'un üzerinde hareket etti. Buna bağlı olarak da dolar mı altın mı? Altın tarafından biraz vazgeçildi. FED tutanaklarından değil, ben bu sefer enflasyonu önemserim. Dolayısıyla Perşembe günkü enflasyon verisine kadar hani ons altında yatay bantta bir hareket beklenebilir. 2615-2618 bölgesi takip ama enflasyonda bir sürpriz gelirse o 2650-2685'e doğru sert bir hareket görebiliriz ama oldu da enflasyon beklentinin üzerinde gerçekleşti. Yani yıl çekirdekte ve manşette gerileme olmadı. O zaman biz direkt bir 2600'ün aşağısını test edip 2585-2600 bölgesi izlenir. Hani dananın kuyruğu özellikle enflasyon verisi Kasım'da FED 50 indirir mi indirmez mi o tartışmalarla, ama tabii bu haftalık kısa perspektif, ben yıl sonuna kadar hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında yukarı yönlü hareket potansiyelini daha fazla olabileceğini değerlendiren tarafta olmaya devam ediyorum. Sami abi bu şekilde de özetleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar akşamında da beraberdik.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Tuğberk kardeşim bize çok değerli bilgilerini paylaştı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.